Selamlar. Bugün sizlere dijital diş hekimliğini implant tedavilerine nasıl entegre ettiğimizi anlatacağım. Temelde bir diş yaparken bizim en büyük sorunumuz e, yapacağımız dişlerin ağzıyla olan uyumu ve çene kapanışını bununla birlikte e, uygun olarak yapmamız. Dijital diş hekimliği bizde şu aşamada yardımcı oluyor. Birincisi, ağız içinden aldığımız ölçüleri dijital scannerlarla alabildiğimiz için buradaki kayıtlar daha doğru bir şekilde e, sanal ortama aktarılıyor. Genelde tarayıcıların bizden istediği şey alt ve üst çene dişlerin ölçüsünü aldıktan sonra çenelerin kapanış ilişkisini sağlamak. Bu kapanış ilişkisi bizim aslında tedavimizdeki ana anahtar rolü üstleniyor. Çünkü yaptığımız restorasyonlardan sonra hastanın iyi bir şekilde yemek yiyebilmesini istiyoruz. Sonrasındaki bir diğer problem de buradaki gibi eski ve uzun bir köprünün yıllarca tedavi edilmemesi sebebiyle oluşan kemik kaybı üzerine daha kütlesi olarak büyük protezler yapmak zorunda kalışımız. Bu da bizlere buradaki restorasyonun uyumunun daha iyi olması gerektiğini gösteriyor. Bu sebeple dijital ölçülerle bu teknikle ölçü aldığımızda buradaki restorasyonlar daha uyumlu ve daha iyi çiğneme yapmamızı sağlıyor. Sonuç olarak dijital diş hekimliğinin implant tedavilerindeki en büyük katkısı ölçü aşamaları sırasındaki hasta konforu ve tedavi sonrasında yaptığımız restorasyonların ağız içiyle çok uyumlu olması.